Türkiye'de ürettiğin ürünleri Avrupa'da satmak ister misin? Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda Türkiye'de üretilmiş olan ürünlerin, toptancıların İngiltere'deki depomuzda tuttuğumuz ürünleri sizler de nasıl kendi dükkanlarınızda listeleyerek hem Türkiye'deki üreticileri kazandırarak hem de sizler ürünlerinizi bir sabit lokasyondan çıkartarak artık profesyonel bir şekilde dropshipping yapsanız bile teknik olarak dropshipping yapmadan doğru ve eBay'in ve Amazon politikalarına uyarak işlem yapacaksınız. Nasıl mı? Video sonuna kadar izlediğinize emin olun çünkü çok önemli bilgiler anlatacağım. Bazı yerlerde not almanızı bile isteyeceğim. Bu şekilde uygularsanız siz de bizim gibi diğer öğrencilerimiz gibi başarıya ulaşabilirsiniz. Nasıl mı? Hadi gelin başlayalım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar biz sürekli olarak Alibaba'dan ya da farklı yerlerden toplu ürünler alıyoruz. Almış olduğumuz ürünleri çeşitli platformlarda satıyoruz. Fakat ben şunu gerçekten ve gerçekten çoğu öğrencimin başlangıç süresinde ya da takım arkadaşlarımın ya da arkadaşlarımın en ufak tefek hatalardan dolayı hesaplarının kapandığını gördüm ve bu olay benim gerçekten canımı sıktı. Peki bu olayı nasıl çözüm bulabileceğim hakkında çok detaylı araştırmalar yaptım. Yüzlerce eBay ile görüştükten, hesaplarını insanların açtıktan sonra şöyle bir kanıya vardım. Bunu biz İngiltere'de zaten yapabiliriz. Ve ben zaten yapmış olduğumuz şeyi sizler kendi dükkanlarınızda varmış gibi listeleyerek ürünlerinizi biz gönderebiliriz. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Şimdi bunları sizlere anlatacağım. İlk anlatmamız gereken, ilk not almamız gereken toptancı olarak bir Akinbaba ile artık çalışabiliyorsunuz. Sizler için açtım. İlerleyen zamanlarda sizin de burada satış yapmanızı sağlayacağız arkadaşlar. Şu anki etapta sadece bir toptancı olarak ben girdim ama arka tarafta olay şu. Türkiye'de üretilen üreticilerin bize göndermiş oldukları depolarımızı, ürünlerini arkadaşlar biz Akinbaba'da listeliyoruz. Sizler Akinbaba'ya geldiğinizde çok daha doğru ve güzel bir şekilde ürünleri kendi dükkanlarınızda listeleyerek işlemlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Peki süreç nasıl çalışıyor? Şöyle, ben internette en çok satan ürünleri genellikle kendi dükkanlarıma listelemeye çalıştım. Sizler de bu ürünleri aldığınız takdirde hem hızlı bir şekilde ürünleri satacak hem de eBay politikalarına uygun bir şekilde davranacaksınız. Drop bile yapsa neden mi? Çünkü ürünü aldığınız zaman size fatura kesiliyor. Kesilmiş olan faturayı eBay isterse siz onlara ulaştırabiliyorsunuz. Ürünler bir lokasyondan çıkıyor arkadaşlar. Ürünler bir lokasyondan çıktığı için artık sabit bir lokasyondan ürünlerinizi gönderebilirsiniz. Ayrıca eğer farklı toptancılarınız da varsa oradan toplu ürünler alıp bizim depoya da gönderebilirsiniz. İlla üretici olmak durumunda değilsiniz. Biz de buraya listeliyoruz. Burada binlerce öğrencimiz kendi dükkanlarına bu ürünleri listeliyor ve burada Türkiye'deki üretici satıldığı zaman kendi ürününü satmış oluyor. Arka tarafta siz de hesaplarınızı koruyarak daha hızlı bir şekilde büyütmüş oluyorsunuz. Ve en önemlisi bu ürünler benim algoritmada araştırarak listelemiş olduğum ürünler. Tabii toptancıların gönderdiği her ürün içinde bu geçerli olmayabilir. Fakat örnek veriyorum. Şu an varsayalım ki Nanogen ürününü internet dükkanınızda listelediniz. Bu ürünü eBay'de baktığınız zaman arkadaşlar geliyorum ve eBay'i açıyorum. eBay'i açtığımda bu ürünü araştırıyorum. Peki bu ürün sizce ne kadar satıyor? Gelin hep beraber bakalım. Ürünün ismini yazıyorsunuz ve eBay'i açıyoruz. eBay'i açtığımızda arkadaşlar burada ürünler var. Buraya baktığımız zaman şu ürün 1740 tane satmış. Tıklıyoruz. Aynı ürün zaten. Bu ürün 12 pound'a neredeyse 1740 tane satmış. Yani inanılmaz derecede güzel satan bir ürün. Peki Eğer bu ürünü arkadaşlar sizler Akinbaba'dan alıp listelediğiniz zaman 7.99 ve inanılmaz derecede satış hacmi yüksek bir olan bir ürün. En uygun bir şekilde buradan alıp gönderebilirsiniz. Tabii internetten de araştırabilirsiniz ama farklı yerlerden çıkartacak, farklı takip numaraları verecek, vermeyecek belli değil. Ve en önemlisi arkadaşlar, ürün sürekli aynı yerden değil farklı yerlerden çıktığı için satıcıların hesapları biraz zarar görüyor. Bu sebepten dolayı tabii doğru bir şekilde yaptığınız sürece böyle bir sorun yaşamayacaksınız. İşte ben de bu şekilde internette en çok satan ürünleri en uygun fiyata alarak sizlerin satmasını sağlıyorum. Ve bu şekilde satıp yaptığınız zaman arkadaşlar tek yapmanız gereken eBay Fee Calculator fiyatlarınızı doğru bir şekilde ayarlayarak analiz etmeniz gerekiyor. Ben Fee Calculator'a geliyorum. Bu ürünü bu arkadaşımız burada görmüş olduğumuz gibi 12 pound'a satmış. 12 pound'a satarsak bakalım bize ne kadar para kazandırıyor? 12'ye. Peki biz bu ürünü buradan alırsak ne kadar para satacağız? 8 pound. Buraya geliyorum. Item cost bölümüne 8 pound yazıyorum. Ve her şey çıktıktan sonra bana 2 pound 16 cent bir kar marjı kalıyor arkadaşlar. Şimdi bu ürünü sizler aynı şekilde bu platformda sattığınızda bu üründen ortalama olarak baktığımızda 1740 tane satılmış. 1740 tane hesaplamak için para çeviriciye geliyoruz. Ve para çeviriciye geldiğimizde arkadaşlar, çok özür dilerim, para çeviriciye değil, hesap makinesine geliyoruz. Hesap makinesine geldikten sonra 1740 tane siz kendi dükkanınızda satsaydınız ne kadar para kazanırdınız? Bu işlemde 1740 tane sattığınızda ve bu ürün kar marjından sizin cebinize gelen eBay fee'ler çıktıktan sonra 2.16 pound olduğunu görüyoruz ve buradan çarptığımız zaman kazanacağımız para 3758 pound sadece basit bu üründen. Peki bu ürünü arkadaşlar para çeviriciyi de çevirdiğiniz zaman da Türkiye şartlarında bugün ne kadar bir para sadece size ait olmayan ürünleri satarak para kazanacağınıza bakalım. 3700 küsur yazalım buraya, ne kadar olduğunu hatırlamıyorum. Bakalım 3758, 3758 ve 124.000 Türk lirası ediyor arkadaşlar aşağı yukarı küsuratlarıyla beraber. İnternette gerçekten bu işlemleri doğru bir şekilde yaparsanız bizim size göstermiş olduğumuz gibi dükkanınızda inanılmaz derecede güzel sonuçlar alırsınız. Böylelikle de işlemlerinizi çok sağlıklı bir süreçte ilerletebilirsiniz. Yani illa Amazon'dan artık listelemek durumunda değilsiniz. Böylelikle Türkiye'deki üreticiler de işlerini çok hızlı bir şekilde yapıyor. Bunu tabii ki sadece bu ürünleri eBay listeleyerek bırakmamanız gerekiyor. Satış kanallarınızı arttırarak gelirlerinizi arttırabilirsiniz. Bunlardan en güzeli ve en önemlilerinden bir tanesi de yeni başlayanlar için özellikle Facebook Marketplace. Peki Facebook Marketplace'te bulmuş olduğunuz bu ürünü nasıl listeleyeceksiniz? Gelin şimdi ona detaylı bir şekilde bakalım. Bu bulmuş olduğumuz ürünü arkadaşlar aynı şekilde Amazon'da da bulabilirsiniz. Bu eBay'de olmak durumunda değil. Aynı şekilde farklı yerlerde olabilir. Ben buraya geliyorum. Buraya baktığım zaman aynı ürün burada. Şimdi ben bu ürünü aynı şekilde Facebook Marketplace'e yüklemek istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Bu ürünün fotoğrafını alacağım, başlığını alacağım, açıklamasını alacağım, diğer açıklamaları ve diğer şeyleri alacağım. Kopyala yapış. Bu ortalama olarak teknik 5-10 dakika gibi sürenizi alacak. Peki ben size Bu işlemi artık Turkolist, bizim Türkiye'de bütün Türk girişimcileri adına yapmış olduğumuz Turko Lister yazılımı sayesinde Amazon'daki ürünlerinizi Facebook Marketplace, Etsy, eBay, Shopify, Ecwid gibi kanallara, ki sadece Amazon değil, CJ Dropshipping'den, Etsy'den ve diğer platformlardan da yükleme yapabileceksiniz. Yükleyeceğinizi söylesem ne yapardınız? En sonunda beklemiş olduğunuz yazılımı sizler için yaptık arkadaşlar. Bir tıkla ürünlerinizi dükkana yükleyebileceksiniz. Tek yapmanız gereken buradan hesabınıza kayıt olmak. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar sizlere bir tane extension geliyor. Gelen extension içerisinde işlemlerinizi, hesap bilgilerinizi girerek gerçekleştireceksiniz. Peki bu süreç nasıl çalışıyor? Gelin hep beraber şimdi detaylı olarak bakalım. İlk önce size gelen maildeki eklentiyi bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor. Yapamadığınız takdirde benden her zaman teknik destek alabilirsiniz Instagram hesabımdan. Peki eklentiyi indirdik. Şimdi satacak ürünü bulmamız gerekiyor. Varsayalım bu ürün çok güzel satıyor. Bizim tek yapmamız gereken ürünü bulmak ve bu ürünü tıkladığınız zaman arkadaşlar direkt sizleri ama Facebook hesabınıza atıyor. Tabii ki şu an eBay üzerinden yapamıyoruz bunu. Nereden yapacağız? Bunu Amazon'dan yapacağız. Amazon'a geliyorum. Çünkü ürünün daha uygun fiyata ve daha güzel açıklaması var. Amazon.com'daysanız com üzerinden, Amazon.co.uk'yseniz de bu üzerinden işlem yapmanız gerekiyor. Ben burayı Amazon'a açıyorum. Varsayalım ürünü Amazon'dan Facebook Marketplace'ime yükleyeceğim ve bu ürün bizim depoda da var varsayalım. Bunların hepsi doğru burada, varsayım değil. Fakat demeye çalıştığım şey burada bu şekilde işlem yapabiliyoruz. Ürünü buradan araştırıyoruz. Araştırdıktan sonra ürün karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ürünü bulduktan sonra şu ürün burada görüyorsunuz. Ürünü bulduktan sonra varsayalım kendi dükkanınıza listeleme yapacaksınız. Ne yapacaksınız? Şimdi burada iki tane button çıkıyor. Siteye de yükleyebiliyorsunuz. Yakın zamanda eBay'de ve diğer platformlarda geliyor. Gelen eklentiye sadece fotoğrafları eskisi gibi artık indirmeden ve de API hesaplarınızı bağlamadan kapanmasına çok sebep oluyordu. Burada ürünü ben Facebook Market'e yüklemek istiyorum. Tek yapmam gereken Copy to Facebook diyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Eklentisi de direkt Facebook sayfanıza atıyor. Direkt Marketplace'e. Marketplace'e giriş yaptıktan sonra da tek yapmanız gereken arkadaşlar sol üst köşede çıkacak olan Paste butonuna basmak. Fakat burada önemli bir şey bildirmek istiyorum. İşlemleri yapabilmeniz için Facebook hesabınızın ayarlar kısmından dilini İngilizce yapmanız lazım. Aksi takdirde çakışacaktır ve convert yaparken cümleleri çeviremediği için yapıştırmayacaktır. Buraya gelen bildirimde arkadaşlar işlemlerinizi yaptıktan sonra tek yapmanız gereken paste diyerek bilgileri yapıştırmak. Diyelim ki bu birinci ürün. Sonra geleceksiniz, başka ürünler buldunuz. Diyelim ki şöyle bir ürün satmak istiyorsunuz. Yine aynı şekilde bu ürünü açacaksınız. Tek yapmanız gereken arkadaşlar ürün hangisi, burada mı? Bakıyorsunuz ürüne, her şey tamam mı? Her şey tamam. Sonra çok saniyeler içerisinde button çıkacak. Ben de çok eklenti olduğu için arka tarafta çok sürekli geç geliyor. Sizde böyle bir sorun olacağını düşünmüyorum. Copy to Facebook diyoruz arkadaşlar ve direkt bizi Facebook sayfasına atıyor. Sonra ikinci ürünümüzü listeliyoruz. Üçüncü ürünümüzü listeliyoruz. Günlük bence 20'den fazla ürün listelemesi yapmayın. Özellikle yeni hesapsanız arkadaşlar. Bu şekilde sürekli olarak dükkanlarınıza ürün listelemenizi yapabilirsiniz. Ayrıyeten benim herkese önerim, kesinlikle ve kesinlikle bunu yaparsanız çok daha güzel sonuçlar alacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Piyasada hızlı satan, uygun satan ürünleri listelerseniz Facebook satıcı hesaplarınızı çok hızlı bir şekilde ilerletebilirsiniz. Örnek veriyorum. Basit, hızlı ve müşterilerin sürekli alabileceği ürünler. Böylelikle sizlerin hesapları da çok hızlı bir şekilde büyüyeceği için kâr marjlarınızı da oradan büyütebilirsiniz. Son olarak bu ürünü de kendi dükkanıma listeleyeceğim. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar Etsy'ye de aynı şekilde atabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken bir tuşa basmak. Tuşa bastıktan sonra bütün bilgiler sistemde sizlerin hesaplarınıza düşüyor. Sadece sizin kendinizin manuel olarak bunu publish yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu aklınızın bir köşesinde dursun. Aksi takdirde siz onay vermeden işlemler olmayacaktır. Artık Akinbaba'dan ürünlerinizi bulup ya da toptancı olarak kullanabilirsiniz. Tonlarca farklı farklı yazılımlara örnek veriyorum. İşte Shopify hesap yönetimi için oradan işte 100 listelemeyi 30 pound, ötekisinde 100 listelemeyi 50 pound, ötekisine Amazon'a listelemeyi 70 pound vermenize gerek yok. Hem de her sayısı arttığında limitinizin artmasına da gerek yok. Bu sınırsız bir şekilde istediğiniz kadar ürün listeleyebileceğiniz bir yazılım ve şu an neredeyse 4-5 tane farklı platform ürünlerinizi listeliyor. Bu biliyorsunuz zaten 3 yıldan beri yapıyorduk bunu. Şimdi en güncel ve en iyi haliyle sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Kısa süre içerisinde ürün araştırma yazılımı da içerisine eklenecek. Bu şekilde ürünlerinizi, işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Peki gelelim üçüncü önemli noktaya arkadaşlar. Buraya Tracker Fast ile ürünlerinizi farklı yerlerden çıkartıyorsanız artık sabit lokasyondan çıkartabiliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, ürünlerinizi nereden çıkartmak istiyorsanız bize yazmanız gerekiyor. Kısa bir not, siteye böyle bir mail koyduk. Güncelleme yapıyoruz çünkü arka tarafta. O yüzden mailler geç geliyor. Bunun hassasiyetini sizlere önemli bildirterek arkadaşlar güncelleme bittikten sonra böyle bir durum yaşamayacaksınız. Bir sorun olursa da bana her zaman zaten buradan ulaşabiliyorsunuz. TrackerFast ne iş yapıyor? Arka tarafta kargo numaralarınızı istediğiniz lokasyondan çıkarmanızı sağlıyor arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, toptancınız Akinbaba değil ama Akınbaba'dan çıktığını göstermek istiyorsunuz. Sistemde direkt onu Akınbaba'dan çıktı olarak gösterebiliyoruz. Ya da Amerika'dasınız. Amerika'da belirli bir depo adresinizden çıkartmak istiyorsunuz ama Amazon'dan alıp gönderiyorsunuz. Ürünlerin çıkış adresinizi depo adresi olarak gösterebiliyoruz arkadaşlar. Fakat bunun siparişini vermeden önce benimle bilgileri paylaştıktan sonra ben sisteme girip size gönderiyorum. O şekilde işlemlerinizi gerçekleştirin. Otomatik olarak hala olmuyor bu. Bu da aklınızın bir köşesinde dursun ki çoğu kişinin suspend yememesi sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar, takip numarasının girmediğinden ya da ürünler ulaştığı takdirde açılan case'leri kapatamadıklarından dolayı oluyor. Dördüncüsü ve son güzel haber arkadaşlar. Bana yıllardan beri herkes yazıyordu. Ben işte eğitim aldım, anlamadım, suspend yedim. Şöyle bir problem oldu, benim o kadar vaktim yok, benim İngilizcem yok, bahane ve bahane üzerine bahane. Biz de yeni bir sistem geliştirdik. Artık bütün hesaplarınızı biz yönetiyoruz. 7/24 müşterilerinizle konuşuyoruz, ürün siparişlerinizi gönderiyoruz. Arka tarafta sizlerin yapması gereken her şeyi 7/24 profesyonel yazılımlarla ürün araştırması yaparak hesaplarınıza doğru SEO araştırmasıyla en çok eBay'de aranan kelimeleri koyarak, bu eBay için de değil, Amazon, Shopify, Etsy ve Walmart dükkanlarınızın hepsini yönetebiliyoruz. Arka tarafta Amazon PPC reklamlarınızı, Facebook reklamlarınızı yönetebiliyoruz arkadaşlar. Aklınızın bir köşesinde olsun.
Bunları sizler için yapıyoruz. Fakat şu an ağırlıklı olarak bütün herkes eBay hesaplarının yönetilmesini istiyor. Buradaki süreçte arkadaşlar bizler artık sizler için hesaplarınızı yönetiyoruz. Daha bir hafta almış olduğumuz hesapta da gelen direkt sonuçların aradaki farkı görüyorsunuz. Bu hesabı aldığımızda zaten böyle gidiyordu. Bir anda biz ürün listelemeye başladığımızda böyle bir şey oldu. Dün de çok güzel bir haber. Dün ilk satışımız geldi. Yani demeye çalıştığım şey, sizler ürünler satıldıktan sonra karınızı bizimle paylaşıyorsunuz arkadaşlar. %50 olacak şekilde. Artık öyle tonlarca binlerce pound eğitim alıp da sizin yapma gibi bir durumunuz yok. Biz sizin için arka tarafta yönetiyoruz. Fakat satış geldikten sonra arkadaşlar karınızı paylaşmak koşuluyla, çünkü arka tarafta biz de bunun için yazılım ve diğer işlemler yapıyoruz. Yani artık şu böyle oluyor mu, bu böyle oluyor mu diye sormanıza gerek yok. Eğer bize güveniyorsanız bizler sizin gibi yüzlerce insanın hesabında bu şekilde yönetiyoruz. Tek yapmanız gereken bir sanal sunucu kiralayarak bizimle hesap bilgilerinizi paylaşmanız. Dediğim gibi arkadaşlar, aklınıza takılan bütün sorularınız için yorumlar içinde ya da şu nasıl oluyor, bu nasıl oluyor diye merak ediyorsanız da Okyanusi Akın Yılmaz Instagram hesabımdan bana her zaman özelden DM ile yazabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. İstediğiniz takdirde hesaplarınızı bizler yönetebiliriz. Göstermiş olduğum yazılımları toptancı olarak kullanabilirsiniz. Kendi eBay, Etsy, Facebook Marketplace ve diğer marketlerde yazılımı kullanarak ürünlerinizi istediğiniz dükkanlarınıza yükleyebilirsiniz. Ve en önemlisi arkadaşlar, artık siz dışarıda kendi hayatınızı yaşarken bizlere güvenerek bizler sizlerin dükkanı yönetip sizler de yaşamak ve istediğiniz olduğunuz hayatın belki inşalarını şimdiden yapabilirsiniz. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen kanala abone olarak aşağıda yorumları ve düşüncelerinizi benimle paylaşmaktan çekinmeyin. Çünkü sizin paylaştığınız şeyleri güzel bir şekilde sizlere sunmak benim en çok zevk aldığım şeylerden bir tanesi. Bir sonraki videoda şimdilik görüşene kadar hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.